Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, ülkemizdeki yaklaşık 16,5 milyon emeklimiz, dul yetim maaşı alan vatandaşlarımız Ocak 2025 tarihi itibariyle ne kadar zam alacağını merak ediyor. Haklılar mı? Haklılar. Bugünkü enflasyon rakamlarına göre emeklilerimizin yaklaşık %16 civarında bir zam almasını bekliyoruz. Bu rakam biraz aşağı olur, biraz yukarı olur ama maaşlara mevcut enflasyonda şu anda ekranda görmüş olduğunuz rakamlar oranında bir zam yapılacak. Siz de ekranda yeni Ocak 2025 maaşınızı görebilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz, bugünkü videomuzun ana temel konusu şu: enflasyon artı refah payı. Kıymetli izleyicilerimiz, refah payı bilmeyenler için anlatıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın takdirinde olan bir durum. Enflasyon rakamlarının üzerine eklenen ek bir ödeme diyebiliriz. Basitçe bu şekilde. Kıymetli izleyicilerimiz, enflasyon belirlenirken TÜİK tarafından yapılan açıklama, TÜİK'in tespit etmiş olduğu enflasyon rakamları dikkate alınıyor. Kanun bu şekilde. Ben TÜİK'in yapmış olduğu bu araştırmaların halkın nezdinde ne kadar güvenilir olduğunu sorguluyorum. Sokakta görüştüğümüz emeklilerimizin, işçilerimizin, memurlarımızın neredeyse tamamı TÜİK'e, TÜİK tarafından yapılan bu açıklamaların gerçekle uzaktan yakından alakasının olmadığını söylüyor. Yani vatandaşa mevcut gerçek enflasyonun altında bir zam yapılıyor. Artı refah payı da olmayınca vatandaşın maaşı eriyor anlamına geliyor. Kıymetli izleyicilerimiz, peki Ocak 2025 yılında şu anda ekranda görmüş olduğunuz yeni maaşlarınıza refah payı eklenecek mi? Ne kadar eklenecek? Bunları ele alacağız. Ama öncesinde bu konu tamamen siyasetle ilgili bir konu. Siyasetçilerin vereceği bir konu. O nedenle iş ister istemez Ankara'da Beştepe'de düğümleniyor. Peki vatandaş ne diyor? Bunları konuşacağız. Ardından da refah payıyla ilgili tüm emeklilerimizi, dul yetim maaşı alan vatandaşlarımızı, asgari ücretlilerimizi, memur emeklilerimizi ilgilendiren konuları tek tek ele alacağız. Şimdi söz milletin.
Sen benim kürküm, sen kürkümü biliyor musun ne olduğunu acaba? Hani içimi önceden...
10 senelik, 10 senelik o.
Abla beni dinle.
Heh.
Abi bir dakika lütfen. Rica ediyorum.
Sakin, sakin.
Türkiye'nin ekonomisini nasıl görüyorsun? Kaç para gelirin var?
Herkes konuşsun.
Geçinebiliyor musun?
Vallahi önceden 7 sene önce çok rahattık bu Tayyip Erdoğan geldiğinde. Ama şu anlar yani burada 4 senedir yani durum kritik herkesin.
Emekli misin?
Benim eşim emekli bize
Ne kadar alıyorsunuz?
18.
Yetiyor mu?
Yetmesine yani nasıl yettireceksin? Evim kira olmaz. Olmasa yettiremem yani.
Nasıl ay sonunu getiriyorsun abla?
Çok zor. Çok zor. Emekli için çok zor. Yani insanların kirası var, şeyi var, yemesi, içmesi, pazar parası, bu yol parası, bu millet işe gidiyor, geliyor, onların hesabı var. Bir girdiğin zaman içeri çıkamazsın yani.
Şimdi abi sen dedin ya, hanımefendinin kürkü dedin. Kürkle karnını mı doyuruyor bir soralım mı?
Hani <laughs> derler ya.
Doyuruyor musun?
O parayı ona harcamasaydı doyursaydı.
Abi ne yapsın
O
10 sene
ya? Ne yapsın?
derler ya, bir laf var yani, bir laf var.
önce ekonomi iyiydi.
Ye kürküm ye kürküm. O önceki o.
Tamam bak aynısını söylüyoruz.
Hani kürküm olmasa.
Eskiden sanatçılar giyerdi, şimdi normal
Demek istiyor ki 10 sene önce alabiliyorduk.
Abi
kadınlar giyiyor.
Bak 10 seneki önce.
ben abi az bir şey konuşabilir miyim?
Tabii tabii söyle.
Şimdi benim diyelim ki örnek diyorum, benim cebimde iPhone telefon var. Yani bu telefon benim karnımı mı doyuruyor? Bak değerli abi, bak bir 5 dakika, 5 dakika müsaade et.
Şimdi ben sen de senin karnını doyurmuyor ama niye fuzuli bir şey alıyorsun ki?
5 dakika müsaade et. 5 dakika. Bak 2 dakika müsaade et, konuşacağız.
Tamam.
Şimdi çağımızın gerektirdiği şeyler bunlar. Teknoloji zamanı, doğru mu? Örnektir şu anda. Bak şimdi şöyle bir örnektir, şurada git bir tane esnaf. Şu anda devlet 4-5 yerden senden vergi alıyor. Gelir vergisi, bak dur, senin kazancına şu anda ortak olmuş. Gelir vergisi ne demek? KDV vergisi, tabela vergisi, çöp vergisi. Efendim, dur abi dur. Şimdi demin dur.
Bu belediye işsizlik parası ödemesi lazım belediye.
Şimdi dur şunu söyleyeyim. Millet İBB'ye laf atıyor, doğru mu? Yok işte karta akbile zam gelmiş.
Doğrudur.
E peki her gün benzine zam geliyor, ne olacak? Onun şoförü, o arabanın bakımı.
Her şey karşılıklıdır. Her şey karşılıklıdır. Bir yerde zam yerse öbürü de zam atar.
Şimdi demin bak demin bir Gazze olayı açıldı burada. Tayyip Erdoğan buradan seyretti. Gazze ne yapmış? Mersin'den giden limanlardan giden gemilerin haddi hesabı. Lan Türkiye'den İsrail'e ihracat yapılan en çok ülke Türkiye'dir de. Ne yapmış? Büyükelçiliği mi kapat? Dur abi dur.
Şimdi Türkiye ihracat yapmasa silahlandıramazsın.
Dur. Malatya'daki küreciyi mi kapattı?
Silahlandıramazsın. Silahlanıyor.
Abi bak 2 dakika konuş.
Küreci bak o zaman bunlar ne zaman açıldı bu küreci İncirlik biliyor musun?
Abi 2 dakika konuşmama müsaade et.
Ya ne zaman açıldı sen bana söyle.
2 dakika konuşmama müsaade et. Küreciyi mi kapattı?
Ne zaman açıldı bunlar?
Allah Allah, bekle abi. Adana İncirliği mi kapattı?
Kapatmadı.
Elçiliği mi gönderdi buradan? Ne yaptı Tayyip Erdoğan, ne yaptı? Abi buradan sesleniyorum, ne yaptı? Hadi söylesin.
Şimdi Tayyip Erdoğan yalnız bak ne hiçbir Arap İslam ülkesinden bir Arap lider hiçbir ona destek çıkmıyor.
Abi sen ne yapacaksın? Bak bayrak sancak burada düştü.
Hiçbir Müslüman çıkmıyor. Ama Sayın Cumhurbaşkanı bak bir dakika bir dakika.
Dur. Abi sen ezbere konuşuyorsun. Ezbere konuşuyorsun.
Sayın Cumhurbaşkanı bir tek şey yapması lazımdı. İran ordusuyla Suriye ordusuyla
Abi sen konuyu bak lütfen.
Sen dağıtıyorsun.
birleştirmesi lazımdı.
Başka bir şey söylüyor arkadaş bak.
Hayır ben savaşçıyım
Aa bak buradaki millete soralım.
Abi bir dakika abi müsaade.
Buradaki millet.
ben karım çocuğumla
Ben mi
Şimdi hanımlar konuşacak bir dakika.
değil.
mantıklı konuşuyorum, sen mi mantıklı konuşuyorsun?
Evet, biz
Hakikaten.
Tabii hanım bir dakika özür dilerim.
konuşalım bir de ya.
Konuşsun.
Bu konuyla.
Bir dakika bekler misin? Bak hanım biraz erkekler konuş biraz hanımlar.
2 dakika daha konuşacağım ondan sonra.
Yok tamam müsaade et bekle bak biraz hanım.
Tamam.
Ben de bu konuyla ilgili konuşayım.
Ha, buyurun hanımefendi.
Benim fikrim bu konuda. Öncelikle Filistin'e en çok yardım eden ülke Türkiye. En çok yardım eden devlet başkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bunun altı bir çizilmeli. Bunu hepimiz biliyoruz. İki, diyorsunuz ki Tayyip Erdoğan Filistin'e ne yaptı?
Abla ne yapmış? Mesela örneklendirelim.
Bir saniye sözümü bitireyim.
Ne yapmış?
Ben sizi dinledim. Lütfen siz de beni dinlerseniz.
Şimdi şöyle, evet Tayyip Erdoğan belirli bir yerden sonrasını yapamıyor. Bak yapmıyor değil, yapamıyor. Çünkü adamlar, Siyonistler Türkiye'yi ellerindeki nükleerlerle tehdit ediyorlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Ve şu an ellerinde Türk nükleer bombalarla bir gecede Türkiye'nin 3'te 2'sini havaya uçurabilecek güce sahipler. Bunun yanında bu adam önce kendini mi halkını mı korumak zorunda? Evet oraya da onun da içi kan ağlıyor. Biz bunu biliyoruz, hissediyoruz. İyiliklerimize kadar biz bunu İslam alemi olarak tüm vatandaş olarak biz bunu hissediyoruz. Ama adamın eli kolu bir yerden sonra bağlı. Bu bağlılığın çözülmesi için ne yapıyor şu anda? Adam uyumuyor, hiçbir şekilde dinlenmiyor, hiçbir şey yapmıyor. Diğer siyasetçiler her yerde gezerken, tatil yaparken adam ve 7 sülalesi 7 cet diyor. Şu an şey olmuşlar böyle, savunma sanayini güçlendirmeye çalışıyorlar. Nükleer enerjimizi güçlendirmeye çalışıyorlar ki en ufak bir saldırıda biz de onlara karşılık verebilelim. Hepimiz kan ağlıyor. Daha sabah ağladım ben Ayasofya'nın önünde o halıları görünce ki hepiniz görmüşsünüzdür. Yani bunun üzerine daha Recep Tayyip Erdoğan ne yapabilir yani şu an ekonomi diyorsunuz. Bakın ben bir köylüyüm. Köyden geldim. Bizim köyümüz orta gelirli. Şu kadar çocuğun elinde iPhone telefon. Herkesin evinde artık birer tane arabaları var. İkinci arabalar. Evet biz gelirimiz tamam çok olmayabilir. Asgari ücret düşük olabilir. Emekliler düşük para alabilir ama biz bir yerden sonra insanoğlu o kadar çok şımardık ki özellikle biz kadınlar. Artık yani bir şeylere yetinmiyoruz. Eşimizin getirileriyle yetinmiyoruz. Yani lüks, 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 lüks almış vermiş. Bu nereye kadar?
Doğru söylüyor.
Yani burada ne yani?
Aynen doğru söylüyor.
Şu an önceden fakir
Biz kendimiz yapıyoruz.
Vallahi kadın göbeği böyle olmuş.
fakirdi. Bakın abi
Buzdolabı yetmiyor.
önceden fakir fakirdi Türkiye'de, zengin zengindi. Biz fakirler köyümüzdeki bir üst seviyenin zenginin yediği hiçbir şey, bir muzu bile yiyemiyor, biz yiyemiyorduk. Evet. Ama şu an köyümüzde en zengin ne yiyorsa benim köyüm fakirin sofrasında aynısı o var.
Evet, 12.500 lira emekli maaşı alıyorum ben.
Doğrudur.
Anlat kardeşim, iPhone varmış köylüde.
Benim babam da 12 bin alıyor.
12.500.
Evet biz de öyle alıyoruz ve
Şimdi ben
Burak konuşsun iyi konuşuyor.
42 yaşında hangi ülkede emekli olunuyor?
Burak konuşsun iyi konuşuyor dayı.
ablamıza saygısızlık yapmayalım.
Ben şunu sorayım.
Ablamıza şey yapmayalım.
40, bütün Avrupa ülkelerinde şu an 40 yaşında 42 yaşında emekli olan hangi ülke var?
Konuşsun.
Bir. Evet şu an İstanbul'da ben baktım, ben Kütahya'nın Simav ilçesinden geliyorum. Bizim orada iş sektörü yok, çok fazla yok. Bakıyorum adım başa dükkanlara şaşırdım kaldım. Eleman aranıyor. Her yerde eleman aranıyor. 42 yaşında bir insan emekli olduysa affedersin gitsin de bir 20 bin 30 bin bir maaşla bir yerde çalışsın. Eşi de çalışsın. Mis gibi de biraz da yetin. Eğer bak kanaatkarlık varsa, he yoksa ayda siz 100 bin lira da alsanız yetinemezsiniz kardeşim, geçinemezsiniz. Rabbim Recep Tayyip Erdoğan'a başımıza uzun ömür versin inşallah.
Bitti mi?
Amin.
Bitti.
Yaşa ağzına sağlık.
Ha, şimdi ablacığım sen sabahtan beri yo
Ben cahilim bu arada. Okumuş bir insan değilim.
Yok yok vallahi
estağfurullah.
Benim
estağfurullah.
Estağfurullah öyle bir şey olur mu?
sadece
Allah
Öyle bir şey olur mu?
görüşlerim.
razı olsun senden.
Öyle bir şey olur.
Ha.
Şimdi ablacığımız belki bir 2-3 dakika konuştu değil mi? Sen diyorsun ki siz diyorsunuz ki işte Gazze'ye şöyle. Ben de diyorum somut bir delille bana gel. De ki şu şu silahları gönder, şu İHA'lar.
Tehdit ediliyoruz.
Ablacığım bak sancak burada düştü. Kim seni tehdit ediyor? Tarih boyunca biz her zaman sancak olmuşuz. Tayyip Erdoğan Gazze hakkında hiçbir şey yapmamış. Bak ben sen diyorum ki git Mersin'de. Mersin'de git. Ya şu anda daha ihracatımız devam ediyor. Alışverişimiz devam ediyor. Biz abla
Belirli bir dönemde imzalanmış anlaşmalar var. Bak anlaşmalar var.
bitireceksin.
O anlaşma feshet diyen adamlar senin imine çökecekler.
Bitireceksin. Bitirecek. Gelelim şeye. Bak.
Suriye'den berbat olacaksın.
Ecevit zamanında, ben Ecevit zamanına yetiştim.
Sözde diyordu ki Ecevit şöyledir böyledir. Ya ben tekstilciyim. Bak tekstil, biz Ecevit'in zamanında biz mal yetiştiremiyoruz.
Ben de tekstilde çalışıyorum.
Harıl harıl tekstil. Bak şu anda atölyeyi kapatmışım tekstil. Bak şu sokaklardan geziyorum. iPhone diyorsun ki bak şimdi diyorum ki 1980'de benim babam Almanya'ya gitti. Ya millet burada şimdi metroya biniyor. Ya millet bundan 60 sene önce, 70 sene önce metroya biniyor. Hastaneler o zaman yapılıyordu.
Bunlara karşı çok
Kardeşim Ecevit zamanında
Bak
sözüm var ama hiçbir şey demeyeceğim.
bir tane yabancı yoktu burada ya.
şunu diyeceğim.
Çünkü halk üstüme yürüyeceğinden dolayı yürü,
Bak bunu kendinize çok görmeyin. Şunu kendinize çok görmeyin. Şunu demeye çalışıyorum.
Hangi kanal?
yürü.
Nerede yayınlanacak?
He?
Buyur abi.
Yok, gerek
Bana atabilir misin?
Abi bak
yok. Bir başlarsam sabah olur.
Evet, tamam o zaman.
Sabah olur.
Tamam.
şunu bitir bak.
Gerek yok.
En iyisi
Yani biraz da eğri oturalım doğru konuşalım ya.
Bunu bak şunu kendinize çok görmeyin.
Vallahi.
Şimdi bak bir dakika. Hanımefendi şunu söylemek istiyor. Hiçbir iyi bir şey yok diyor aslında.
Aynen.
Ya var var bak şunu diyorum. Tamam hastaneler yapıldı, yollar yapıldı. Biz buna amenna.
Savunma sanayi.
Diyorum ki bak şunu diyorum ki savunma sanayi şu anda tamam bir Selçuk Bayraktar ya bu özel şirkettir. Yarın bir gün yani bu devletin kontenjanında değil.
Tamam. Kardeşim sen de çok iyi anlıyorum. Sen de çok haklısın ama şöyle bir boyutu da var.
Bunlar bir kendimize çok görmeyelim. Hastane ya hastanesi yapılması gereken bir şey. Okulu yapılması gerekir. Eğer ki devlet olarak hangi dünyanın nereye gidersen devletsen bunların yapılması gerekir. Yol. Yol olmadan yürünebilir mi? Araba gidebilir. Yollar yapılacak. Bunlar bir bak bunlar devletin en cüz tamam.
Peki ben sana özür dilerim.
Evet.
Madalyonun bir de diğer yönden bakalım kardeş.
Hanımefendi
Sen haklısın. Ben seni çok iyi anlıyorum bak. Ama bir de şu taraf var. Recep Tayyip Erdoğan dediğiniz adam bir peygamber değil. O bir insan, o bir beşer. Yaptığı %80 doğrunun yanında elbette ki hatalar, yanlışlar da olacak.
Son bir şey söylüyorum gidelim.
Diğer siyasileri de denedik, gördük.
8 ay bak ben Recep Tayyip Erdoğan'a 3-4 defa oy vermiş bir insanım. Ben bunu inkar. Bak Erbakan hocamızın 8 ayda yaptığını Recep Tayyip Erdoğan 22-23 senedir yapamıyor. Siz hangi şeyden bahsediyorsunuz? Bak ben demin siz burada değildiniz. Bak şimdi burada git bir esnafa nereye giderseniz gidin. Ya 4, 5, 6, 7 yerden senden vergi alıyor. Bak benim şu anda Cerrahpaşa'da ufak bir dükkanım var, bir büfem var. Ya her gün bak her gün bir şey.
Alsın, ben de hastaneden bedava faydalanıyorum. Alsın.
Bak şimdi yeni bir kararname çıkmış. Diyor ki 1000 TL'nin üstünde elektrik yakan ev olur yahut da bir dükkan olur. Bu otomatikmen Şubat'tan sonra ikiye katlanacak. Ya bunlar çıkıyor.
bak şimdi bir şey söyleyeyim.
Dur dur.
Ona göre de geliri var ama oranın.
Bunlar çıkıyor. Bak bunlar çıkıyor. Bir tane Mehmet Şimşek Maliye Bakanımız çıkmış. Sanki Türkiye güllük gülistanlık. Eyvallah biz kanaat
değişmesi lazım.
Elhamdülillah.
Değişmesi lazım.
biz bak dur dur şunu getir.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Eyvallah biz buna kanat getireceğiz. Elhamdülillah Müslümanız. Tamam biz yediğimiz kuru ekmeğe de şükretmesini bilen insanlarız. Ama da nereye kadar yani nereye kadar ya?
Şimdi nereye kadar şu soruyu soralım.
Evet.
Şimdi sizin bu arkadaşlarımızın vergilerin yüksek olması konusunda siz farklı mı düşünüyorsunuz?
Şunu da söyle. Bak A101'den 1000 marketten büyük şirketlerden %0'ın altında KDV alıyor. Ama küçük esnafta %10, %18 KDV alıyor değerli ablam.
Tamam.
Haklısınız.
Ne diyorsunuz?
Söyledim ya, madalyonun diğer yüzü dedik ya, o bir beşer, onun da yanlışları olacak. Bakın ben köylüyüm, tarım politikasını beğenmiyorum. Hayvancılık politikasını beğenmediğim yerleri var. Ama şimdi bu bir iki tane adam hata yaptı diye komple külliyen bunu kötüleyemeyiz. Devletimize sahip çıkmalıyız. Başkanımıza sahip çıkmalıyız. Yoksa yani evet İsrail gelecek en sonunda Türkiye sataşacak, orada gününü görecek Allah'ın izniyle. Biz onu bekliyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, vatandaşımız dertli. Aslında herkes haklı kendince.
İşin ekonomik boyutu, geçim boyutu vesaire, bunların hepsini vatandaşın kendisi bizden daha iyi biliyor. Siyasetçiden daha da iyi biliyor. Çünkü vatandaş cebine koymuş olduğu maaşla, asgari ücretle ay sonunu getiremediğinde böylesine sinirli oluyor, kızgın oluyor. Haklı mı? Haklı. Peki, refah payı. Değerli izleyicilerimiz, emeklimize %16 civarında yapılacak olan bir zam bu emeklimizin geçim derdini çözmeyecektir. Kanayan yarasına melhem olmayacaktır. Emeklimize verilecek olan %16'lık zam mutlak surette 9 puan daha arttırılarak %25'e eşitlenmesi gerekiyor. En düşük emekli maaşının 20.000 TL olması gerekiyor. En düşük asgari ücretin de 30.000 lira olması gerekiyor. Bunun dışında vatandaşımıza %16'lık bir zam yapmak demek bana göre hiçbir anlam ifade etmeyecektir. Eğer vatandaş gerçekten bu enflasyon rakamlarına inansaydı, gerçek bulsaydı belki de şunu söyleyecekti. Tamam, devletimizin durumunu biliyoruz ve biz buna razıyız diyecekti. Bilmiyorum. Ama TÜİK tarafından yapılan bu enflasyon açıklamalarının ne kadar doğru olduğu büyük bir soru işareti. Acaba vatandaş neden bu noktaya geldi? TÜİK bu rakamları hangi markete giderek, hangi çarşıya, pazara giderek araştırıyor merak ediyorum. Mesela kiracı olan emekliler, asgari ücretliler, işçiler, memurlar TÜİK'ten daha iyi bilmiyor mu bu kira artışlarını sizce? Kıymetli izleyicilerimiz, ortada büyük bir güvensizlik var. Devletin en önemli kurumlarından bir tanesi olan TÜİK'te enflasyon rakamlarının gerçeği yansıtmadığı düşünülüyor. Hal böyle olunca milyonlarca kişi bu durumdan etkileniyor. Yoksa TÜİK kendi kendine açıklayabilir, sorun değil ama emekliye yapılacak olan zam, işçiye yapılacak olan zam, memura yapılacak olan zam TÜİK'in yapmış olduğu bu açıklamayla belirleniyor. Enteresan değil mi sizce? Sizce TÜİK siyasi bir kurum mu? Bu görüşünüzü çok merak ediyorum ve en düşük emekli maaşının ne kadar olması konusundaki düşüncelerinizi bizimle paylaşmanızı rica ediyorum. Bu videomuzun altında bulunan yorum bölümüne lütfen görüşlerinizi yazınız. Kıymetli izleyicilerimiz, hiç yorum yapmayanlar da en azından bu videonun altına bir nokta işareti koysunlar ki bilelim ki vatandaşımız durumu yakından takip ediyor. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de beni dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.